Biraz sabredebilseydi ben çoktan kızı kıvama getirmiş olacaktım.
Kızılcık Şerbeti yeni bölümde neler olacak? Videomuza geçmeden önce Ömer ve Kıvılcım aşkı tekrar başlasın diyenler videomuzu beğensin, sayımızı görelim. Dizimizin yeni bölümünde Kıvılcım Ertuğrul'la ilgili şok edici gerçeklerle yüzleşecek ve sonrasında ne yapacağını bilemeyecek. Ertuğrul'un karanlık geçmişi Kıvılcım için büyük bir kabus olacak ve Kıvılcım bu süreçte Ömer'den destek alacak. Ömer şu anlık Görkem'e kendini kaptırmış olsa da o da Görkem'le ilgili hiç hoş olmayan gerçeklerle karşılaşacak ve sonrasında Kıvılcım'la Ömer'in yolları tekrardan kesişecek ve çok geçmeden bu aşk kaldığı yerden devam edecek. Öte yandan Mustafa yeni bölümde Nilay'a boşanma davası açacak ve onu istemediğini söyleyecek. Nilay büyük şok olsa da ardından gerçeklerin ortaya çıkacağını ve Mustafa'nın büyük bir pişmanlık duyup Nilay'dan kendisini affetmesini isteyeceğini düşünüyorum. Nilay bu duruma çok üzülmüş olsa da Mustafa'yı affedecek. Öte yandan dizimizin yeni bölümünde Alev'le Pembe'nin yüzleşmesini izleyeceğiz. Bu yüzleşme sonrasında Alev'le Abdullah'ın aşkının geleceği, Pembe'nin bu olaya tepkisi gibi birçok olayın kaderi değişecek ve dizimizin gidişatını etkileyecek. Ayrıca dizimizin yeni bölümünde Fatih ve Doğa'nın arası düzeldi derken Fatih gene annesinin sözünden çıkamayacak ve Doğa gene Fatih'e güvenmenin hatasını yaşayacak. Doğa Fatih'ten kopmak istese de bir türlü ondan kopamıyor. İlerleyen bölümlerde de bu ikilinin gitgelli aşklarını izleyeceğiz. Umut son bölümlerde kendini bol para kazanmanın keyfine kaptırmıştı. Yeni bölümde Umut gözaltına alınacak ve bu olay Umut'un aklının geri gelmesine neden olacak. Umut bundan sonra daha dikkatli davranacak ve Nursema ile sade yaşamlarına geri dönecekler. Dizimize destek olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açın.